Hep konuktur şiirlere gönlün hüznü. Konuğun mazereti maşuğun hüsnü. Güzelliğine eyvallah cennetin sürgünü. Günahkâr bedene sebep diken mi gül mü? Güzellik sadece çehreni sarmamış. Allah tutmuş ruhuna da bağlamış. Hadsizin biri sana ömrünü adamış. Sevdana nail olan benden daha mı adammış? Tevazuyu sandınız eziklik. Sizi ezmesini de bilirdik. Kapı kapı sevgi dilendik. Reva mı yaşattığın bu rezillik? Güzel baktık güzel gördük. Sevmeyene bile etmedik nankörlük. Maşuktan başkasınaydı gözde körlük. Kör gözümüzle bile nankörlük gördük. Güzellik suretinde bile değil, bakan gözdeymiş. Ruhun Allah'tan hediye, bana eş değilmiş. Bu aşık seni senden bile çok sevmiş. Miş miş de mış mış. Artık her şey geçmiş.